Sporg nokta co. Anı biriktir.
Bursa Tek Pota Basketbol Ligi'nde Meklas Jowat Atasoy karşılaşmasını izledik. Alper Bey, maçla ilgili görüşlerinizi alabilir miyim?
E, turnuvanın üçüncü sezonunda sizlerle birlikte olmak büyük bir keyif. Gene sponsorumuz Jowat Atasoy'un katkılarıyla turnuvada yer alıyoruz. E, her sezon olduğu gibi bütün maçlar ciddi çekişmeyle geçiyor. E, geçtiğimiz maçta takımımı yalnız bırakmak durumunda kalmıştım. Hem ufak bir sakatlığım vardı, bir de bir iş seyahatim vardı. Ama bu maçta arkadaşlarımı yalnız bırakmadım ve galibiyette bir pay sahibi oldum. E, bu galibiyet için ben bütün takım arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Böyle güzel bir turnuvayı da organize ettiğiniz için bütün sizin ekip arkadaşlarınıza da çok teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizleri sporla bulaş- buluşturuyorsunuz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sporg nokta co. Anı biriktir.